Günaydın. Bugün yirmi iki Kasım. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. Hafta başında küresel piyasalarda daha çok resesyon endişelerinin olumsuz etkilerini takip ettik. Yurt dışı borsalarda satıcılı kapanışlar oldu. Dolar endeksi yükseldi, emtia fiyatları geriledi. Petrol fiyatları Ocak ayından bu yana en düşük seviyeleri gördü. Bu sabah yurt dışı borsalar daha olumlu. Dün yüzde bir nokta bire varan değer kayıpları gördüğümüz Amerikan endeksleri vadeli tarafta yukarıda. Asya borsaları toparlanma eğiliminde, Avrupa borsalarının yukarıda açılması bekleniyor. Hafta başında satıcılı seyir gördüğümüz ons altın bu sabah hafif yukarıda işlem görüyor. Global tarafta bugün Euro bölgesine ilişkin tüketici güven endeksi takip edilecek. Kasım ayında Euro bölgesinde tüketici güveninde hafif iyileşme bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise yeni haftaya pozitif başlangıç yaşandı. BIST yüz endeksi dün günü yüzde sıfır nokta doksan altı yükselişle kapadı. Borsa İstanbul'un bugün de güne yukarıda başlamasını öngörüyoruz. BIST yüz endeksinde geçen haftanın ikinci yarısında yaşanan düzeltme sonrası ilk etapta dört bin yedi yüz direnç bölgesine doğru yeni bir yukarı hareketlenme beklenebilir. Diğer önemli bir direncimiz dört bin sekiz yüz yirmi seviyelerinde bulunuyor. Bugünkü desteklerimiz dört bin dört yüz elli ve dört bin üç yüz altmış seviyelerinde. Hisse tarafında endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Akbank, Aselsan, Coca-Cola, Garanti Bankası, Koç Holding, Şişecam, T A V Havalimanları, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.